Kenti depreme hazırlayan belediye başkanıdır. Ama işbirliğiyle, ne işbirliğiyle? Valilik işbirliğiyle, hükümet ve devleti temsil eden valinin işbirliğiyle. Bizim ülkemizde maalesef kentleri deprem dirençli nasıl yaparız? Deprem dirençli kent nasıl olur? Bu tam olarak bilinmemekte. Çanakkale dirençli bir kent değil. Depreme dirençli bir kent değil. Yani depreme dirençli bir kent olmak için çalışmalar sürebilir, sürmekte ama henüz daha deprem bakımından dirençli bir Çanakkale diyemeyiz. Çanakkale'nin bulunduğu yer, şu iki dağlık kesimin arası tamamen çürük zeminden meydana gelmiş, alüvyondan, tersiyer yaşlı çökellerden meydana gelmiş, suyu bol, porozitesi, permeabilitesi bol bir alan. Haliyle topografya uygun olduğu için bütün kentleşme de bu bölgede şu dağlardan inen alüvyal yelpazelerin önüne kentlerinizi, şehirlerinizi vesairenizi kurmuşsunuz. Ben yani bir negatif bir şey söylemek istemiyorum. Ama Çanakkale'nin zemini çürük. Hiç kendinizi aldatmayın. Çanakkale'nin sağlam olan yeri bu iki yer. Yani kuzey ve güneyinde dağlık alanlar, daha yaşlı kayaların olduğu yer. Bu kesimde, yani şurada sizin faylı kesimler var. Kuzey kolu Saros Körfezi'nin içinden geçen, öbürü güney kolu bu yarımadadan gelip Edremit Körfezi'ne doğru giden Kuzey Anadolu fayının güney kolu.
Dolayısıyla siz Kuzey Anadolu fayının her iki kolu tarafından çevrelenmişsiniz, seçilmişsiniz. Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu, Güney, Kuzey Anadolu fayının güney kolu. Yani ikisi de aktif. Güney kol daha yavaş, daha az, uzun zamanda enerji biriktiren bir kol. Kuzey Anadolu fayında da zaten deprem bekliyoruz Marmara bölgesinde. Siz bu iki kolun ortasında üstelik de çürük zeminde oturuyorsunuz. Bu fayların her biri de 7 ve üzerinde deprem üretebilir. Fay kolu bu. Ve en az Marmara bölgesinde 7.2 ile 7.5 büyüklüğünde deprem üretecek. Yani beyler, buranın deprem kenti olduğuna inanmak için daha ne istiyorsunuz? Bizde şöyle bir alışkanlık var. Anadolu'yu gezdiğim için biliyorum. Bize bir şey olmaz. Bu ne demek, ben de onu anlamıyorum. Zayıf zemin, çimentosuz zemin, tutturulmamış zemin, ne kadar yani yeraltı suyunun fazla olduğu yer varsa da benim altımda. Ben de kentimi oralara kurmuşum.
Ege'de, Güney Ege'de her yarım saatte bir aşağı yukarı, bazen biraz daha zaman fazla, bazen daha az depremler oluyor. Çoğunlukla 4 mertebesinde depremler oluyor. Zaman zaman da 5'in üzerine çıkıyor. 5, en son galiba büyük 5.3 oldu. Bunun sebebi bizim ülkemizin etrafındaki levha hareketlerine bağlı. Yani bugün Ege'de gördüğümüz deprem fırtınasının nedeni, mekanizması Afrika levhasının Anadolu Ege levhasının altına dalması, üstteki Anadolu levhasının gerilmesi ve lavların deniz tabanına çıkması. Bütün yani son derece basit görüyorsunuz. Dolayısıyla bu çok evrilir, gerçekten gelişirse Anadolu'yu rahatsız edebilir. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani belirli bir zaman sonra, çünkü bu tür deprem fırtınaları oldu, belli süre devam edip ondan sonra duruyor. Yani öyle olacağını düşünüyorum. Ama çok büyük depremlere neden olursa bizim kıyılarımızda, kıyıya yakın yerlerde böyle çok çürük, eften püften bina yıkımına, tsunami'ye neden olur.
Aksi halde pek bir sorun olacağını zannetmiyorum. Zaten AFAD, hükümetimiz de gerekli önlemleri almış. Oradaki belediye başkanları yani tsunami olabilecek yerleri belirlemişler, halkı uyarmışlar. Deniz kotunda olan yerlere yaklaşmıyorlar. Oralarda ikamet etmiyorlar, oturmuyorlar falan. Tedbirler alınmış. Diyelim ki bir volkan, herhangi bir volkan düşünün, indifa etti. Şimdi onun tabii gökyüzüne, kilometrelerce gökyüzüne çıkıyor. Çıkardığı lavlar ve küller etrafa yayılıyor. Bazen atmosferde güneşi bile ışığını kapatıyor. Yani güneş ışığı bile nüfuz etmiyor. O kadar yoğun oluyor. Tabii o zaman bu toz bulutu, yani kimyasal özelliklerini düşünürsen insan için çok zararlı. Güneşin üzerini de bile, yani ışıklarını bile kapatıyor, engelliyor. Solunum yolları yönüyle insanların sağlığını etkiliyor. Ama ben öyle bir indifanın olacağını düşünmüyorum. Yani Santorini'de oldu, daha 1900 sanıyorum 50'lerde bu oldu. Bugün için onun olacağını düşünmüyorum. Yani öyle bir volkanın harekete geçtiğinin belirtileri yok. Yani volkan yeryüzüne kadar çıkıp fışkıracaksa o belirli bir süreç içerisinde bu hareketi belli ediyor. Yani yapılan araştırmalarla bir volkan ne zaman patlayacak, neleri sürükleyecek falan diye önceden bunu araştırıyorlar. Yani bu mümkün. Böyle bir belirti yok. Yani onun öyle o şekilde eşik değil de oraya gideceğini düşünmüyoruz. Yani bizim deniz altında olan depremler söz konusu. Yani bir volkan hareketi yok ki, yani biz hiç onu görmedik, duymadık. Yani yeryüzünde bir volkan faaliyeti yok yani. Onu öyle spekülatif söylüyorlar yani, yok öyle bir şey. Depremlerle deniz çekilmelerinin hiç ilgisi yok. Çünkü deniz çekilmesi depremde tsunami'nin geleceği zaman olur. Yani önce deprem olur. Deprem olduğu zaman sallanır, yıkılır, neyse olan olur. Bu arada da yani uyarı verirler. Tsunami olabilir. Deniz seviyesinden bulunduğunuz yerden kaçın daha yükseklere diye. Yani deniz seviyesi Deprem olduktan sonra çekilir, uyarı gelir, ondan sonra siz kaçarsınız, deniz seviyesi yükselmeye başlar. Halbuki şimdi bir deprem yok, deniz çekilmiş. Yani depreme bağlı olarak çekilme yok ki tsunami'den şüphelenelim. Yani bugünkü deniz çekilmesi tamamen klimatolojik nedenlerle, tamamen yani atmosferdeki olaylar nedeniyledir. Şimdi bazı yerlerde özellikle rüzgar, fırtına gibi yüksek basınç alanları, alçak basınç alanları veya fırtınalar, sıcaklık, soğukluk, yani atmosferik olaylar denizlerin zaman zaman böyle çekilmesine, zaman zaman yükselmesine biraz neden olurlar. Yani bunun tektonik hareketlerle bir ilgisi yok.